on üç senedir bekliyoruz.
Gözlerde yaş, kalplerde ayrı bir heyecan vardı. Yıllardır hac yolu gözleyenler için beklenen an gelmişti.
Evet, ilk gidenmişiz. Ondan yana çok şanslıyız. E, Ravzamıza biz varacağız ilkin. Oraları göreceğiz. Çok mutluyum.
Güvenç Turizm'in öncülüğünde haca gidecek kafile yakınları tarafından havalimanından uğurlandı. Hacı adayları ve yakınları mutluluk gözyaşları döktü.
Allah'a meşhur, Allah herkese nasip etsin inşallah.
Çok güzel bir his. Çok heyecanlıyım.
Çok heyecan var. on beş senedir beklerim. on beş senedir beklerim. Bir ömre, ömreye gittim geldim. Bu hac Allah nasip ederse.
İnşallah nasip olsun herkes, hepimiz, hepimize cümle alemi.
Allah bunları gösterdi on altı seneden sonra. Mutluyuz. Allah herkese göstersin.
on dört yıldan beri her yıl ayrı bir duygu, ayrı bir heyecan olarak Rabbim on dört yılın içinde bize nasip etti. Hanımla birlikte gidiyoruz. Türkiye'den ilk hac kafilesine gitmekten onur ve mutluluk duyuyoruz.
Allah razı olsun. Herkese nasip olsun inşallah.
beş yüz altmış kişilik Türkiye'nin ilk hacı kafilesini kutsal topraklarda ağırlayacak olan Güvenç Turizm Hac ve Umre sorumlusu Enver Çavdarcı, hacı adaylarının Medine'ye uğurlandıklarını söyledi.
Güvenç Turizm olarak her yıl olduğu gibi bu senede Türkiye'den ilk hac kafilesini Konya'dan uğurluyoruz Allah izin verirse. üç tane uçağımız var, beş yüz altmış tane hacı sayımız var. Şu anda onların hazırlıklarını yapıyoruz. Allah izin verirse hacılarımızı Medine-i Münevvere, Efendilerin Efendisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şehrine Medine-i Münevvere'ye uğurluyoruz inşallah.
Hacı adaylarının ibadetlerini en iyi şekilde yapmaları için çalıştıklarını söyleyen Çavdarcı, hac yolculuğunda verecekleri hizmetleri ifade etti.
on on beş tane orada bir ekibimiz var. Hacılarımıza hizmet edecekler. Otelimizin konumu Mahbes bölgesinde, Kabe-i Muazzama'ya yakın bir bölgede. üç dakikalık bir mesafe ile Kabe-i Muazzama'ya ulaşacaklar. Orada en güzel bir şekilde on on beş gün Kabe-i Muazzama'da bu boşluğu dolduracaklar, değerlendirecekler hacılarımız inşallah.
Hacı adayları yakınlarıyla vedalaşarak Medine'ye doğru yola çıktı.
Nice sarp dağları aşıp.